Bilocanlar merhaba. Bugün çok güzel oyuncaklarla oynayacağız. Bu bir helikopter. Çok güzel uçuyor değil mi Bilocan? Evet. Bu şekilde vurabiliriz buna. Aa, çok güzel oyuncaklar. Bu da küçük oyuncak, küçük helikopter. Oo, formül arabası. Çok güzel gidiyor bu araba gerçekten. Aa, oyuncağa bakın. Ne kadar güzel ses çıkartıyor Bilocan. Bak Bilocan, ışık da saçıyor. Ne güzel bir ayıcık bu. Aa, aa, jipe bakın. Hey, gidiyor, uçarak gidiyor. Çok güzel. Hey, oyuncaklar çok güzel. Evet, sen de oynayabilirsin. Yaşasın. Bu doğada çok güzel gidebilir biliyor musun Bilocan? Çok güzel. Bu da ne? Bir helikopter. Oo, göklerde çok güzel uçabilir bu helikopter. Evet, böyle bir helikopterimiz de var. Yaşasın, uçuyor. Çok güzel uçuyor Bilocan bak. Bak buna da bakabilirsin bak. Aa, ne kadar güzel. Burada bir de küçük olanı var. Bu da dönüyor. Oo, uçuyor, uçuyor. Sen bunu gördün mü Bilocan? Sen bunu gördün mü? Oo, bak. Evet, ayıcık ışık çıkartıyor anneciğim bak. Oo, çok güzel. Hadi sen de yap. Hadi sen de yap. Hadi, hadi bakalım yap sen de. Evet. Okul otobüsümüzün ışıklarına da bakın. Çok güzel.
Bu bir ambulans. Bilocan, ambulansımıza bakar mısın? Ne kadar güzel. Hey Bilocan. Bir sürü oyuncak var burada değil mi Bilocan? Bilocan ışıklı ayıcıkla oynuyor. Şimdi formülü arabasını aldı. Evet, polis arabası nerede? Bilocan, polis arabası nerede? Evet, nerede? Hadi bana ver onu. Evet, nerede? Polis araban nerede senin?
Aa bak burada.
Polis arabası geliyor. Açın yolu, polis arabası geliyor Bilocan. Hey hey hey, polis arabasına bakın. Hey, polis arabası gidiyor. Hey taksi. Taksi, taksi, hey taksi. Durur musun taksi, yolcu ama biz bineceğiz. Gitme taksi. Ve bir taksi daha geliyor. Evet, taksimiz geliyor çocuklar, bakın. Kocaman helikoptere bakın çocuklar. Oo, uçuyor. Çok güzel değil mi Bilocan? Oo, uçuyor. Kanatlarına bak, kocaman. Ayakkabı mı çıktı? Takalım hadi geri giyelim. Kocaman helikopter bak. Uçuyor. Oo, oo, uçuyor. Göklerde uçuyor bak. Bilocan, hey hey hey. Tın tın tın, hey uçuyoruz. Çok eğlenceli. Ve hızla yarış arabası geliyor. Bilocan, hın hın hın. Evet. Bakın çocuklar, arabamıza bakın ne kadar güzel. Kocaman bir araba var burada. Evet, çok güzel. Aa, burada bir de ne varmış? Çok güzel bir şirin var burada. Nasıl gidiyor bu şirin? Kollarını hareket ettirebiliyor bakın çocuklar. Hey, dans eden şirin. Çok güzel. Oo. Bilocan şimdi saçlarını topluyor. Saçlarını tarıyor, dağılan saçlarını.
Nerede oğlum? Evet. Hey çocuklar, itfaiye arabasına bakın. Hey, çok güzel gidiyor bu gerçekten. Bilocan, ne yapıyorsun? Nerelere tırmanıyorsun? Nasıl ineceksin? İndin, evet. Bir sonraki oyun videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle, hoşça kalın.
Dede.
Güle güle. Bye bye.